İbrahim Kiras, İktidar ortakları ‘çözüm'de mi anlaşamıyor? Biz kendi aramızda tartışaduralım, uluslararası çatışma çözümü uzmanları da Türkiye'deki yeni çözüm süreci konusunda görüş açıklıyorlar. Bu meselede Türk kamuoyu bile neyin ne olduğunu tam manasıyla anlayamamışken yabancı uzmanların isabetli yorumlar yapabilmesi kolay değil. Nitekim analizlerinde iki iddiadan birini esas alıyor bu uzmanlar. Biri, başta Suriye olmak üzere bölgesel dönüşümlerin ürettiği tehdit karşısında bir devlet projesi olarak yeni sürecin başlatıldığı iddiası, diğeri ise hükümetin DEM Parti'yi ve kitlesini seçim ittifakına dahil etmek üzere siyasi hesaplarla bu girişimi başlattığı iddiası. Her ikisi de buralarda zaten konuşulan ve aslında yakıştırmadan öteye de gitmeyen söylentiler. Yeni ve özgün tespitler değil. Erdoğan'ın bu konudaki siyasi risklerden kaçınmak için, çözüm sürecinin kamuoyunda görünen yüzü olarak Bahçeli'yi seçtiği iddiası ise özgün olsa da bu ülkenin siyasi gerçeklerinden habersiz bir uzmanlığın işareti olsa gerek. Oysa gayet iyi hatırlıyoruz, daha en başta, Cumhur İttifakı ortaklarından birinin çözüm sürecini başlatan açıklaması karşısında diğer ortak uzun süre sessiz kalmıştı. Dahası, AK Parti yöneticileri, bizim masamızda böyle bir konu yok, diyorlardı. Ancak ne olursa olsun, MHP bu işi yapmakta ısrarlıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da MHP lideri Bahçeli'nin çağrısından 8 gün sonra partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada övücü sözlerle andığı ortağına destek verdi. Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki bölücü terör örgütüne, Kandil'deki terör baronlarına hiçbir çağrılarının olmadığını söyleyen Erdoğan, konuşmasında bir sürpriz yapıp CHP lideri Özgür Özel'e de takdirlerini ve tebriklerini iletti. Ancak o gün bugündür MHP kanadı hep sürecin lokomotifi gibi çalışırken, AK Parti kanadının gözü ise gazdan ziyade frende oldu. Dışarıdan bakıldığında görünen tablo bu. Erdoğan arada bir sürece ilişkin destek açıklamaları yapıyorsa da bu açıklamalar genel ifadelerden oluşuyor, somut konularda net tavırlar gösterilmiyor. Ancak MHP kanadı eğer bir konuda çok ısrarcı olursa AK Parti kanadı da bir süre sonra ortağının talebine destek veya onay açıklaması yapıyor. İmralı'yı ziyaret konusunda da aynı şablonu gördük. Ortağının bu yöndeki ısrarlı taleplerini uzunca süre duymazdan gelip, en sonunda adeta zorla ikna edilmiş gibi görünen diğer ortak, ziyaret konusuna zoraki yeşil ışık yaktıktan sonra da konuya ilişkin mesafesini korumaya devam etti. Neden böyle davrandığını bilmiyoruz. Sürecin siyasi risklerini üstlenmekten çekindiği için mi? Çoğu gözlemci veya yorumcu bu görüşte. Türkiye'nin sosyal ve siyasal şartları itibarıyla bunun yanlış bir tespit olduğunu söyleyemeyiz elbette. Ne var ki ortakların birbiriyle ilişkisindeki model, meselenin tek bir konudan kaynaklandığını söylememizi zorlaştırıyor.
İşte bu noktada kronolojik bir hatırlatma, daha çözüm süreci söz konusu değilken, Cumhur İttifakı ortakları 2019 yerel seçimleri ertesinde, kızgın demiri soğutma konusunda karşı karşıya gelmişlerdi. Çok sert geçen bir seçim sürecinin ardından, başkanlığı CHP almış olsa da İstanbul ve Ankara belediyelerinde meclis çoğunluğu bizde, her istediklerini yapamazlar, diyerek parti tabanını sakinleştirmeye ve sonucu kabullenmeye yönelik bir tutum sergileyen Erdoğan şu açıklamayı yapmıştı: dönem kızgın demiri soğutma, musafahalaşma, kucaklaşma, birlik ve beraberliğimizi yeniden perçinleme dönemidir. Siyasi görüş ayrılıklarımızı bir tarafa koyup 82 milyonla Türkiye İttifakı olarak hareket etmeliyiz. Bu çıkışa Bahçeli'den, Türkiye İttifakı'ndan bahsetmek kafamızdaki soru işaretlerini çoğaltmıştır. İstanbul'da seçimin tekrarı beka meselesidir, tepkisi gelince Erdoğan da kızgın demiri soğutmak istemediğini açıklamış ve ardından YSK İstanbul seçiminin tekrarlanmasına karar vermişti. Buna birebir benzeyen bir başka süreç de son yerel seçimin ardından yaşandı. Bir kez daha CHP'ye yönelik normalleşme adımları atmaya yönelen Erdoğan'ın önce Sinan Ateş'in eşiyle görüşmesi, sonra 18 yıl aradan sonra CHP Genel Merkezi'ne gitmesi gibi şaşırtıcı jestlerle ilerleyen bu süreç, hatırlanacağı üzere, MHP lideri Bahçeli'nin tepkisi üzerine sona erdi. Hasılı kelam, henüz MHP lideri Bahçeli'nin bir gün meclis kürsüsüne çıkıp, Öcalan gelsin çağrısı yapacağını kimse bilmiyor ve beklemiyorken de ortağıyla ilişkisi dışarıdan bakanlara pek alışıldık görünmüyordu. Bugün içinde gördüğümüz tablo fazlaca değişik sayılmaz.